Allah'ın hakikatte insandan istediği nedir? Bütün yaşayışı boyunca ona kulluk etmesi, onun kanunlarına tabi olarak çalışması, onun emrine boyun bükmesi mi? Yoksa yalnız ibadet edip de diğer işlerde istediği gibi hareket etmesi, keyfinin istediği hareketi mi yapmasıdır? Allah'ın göndermiş olduğu din, hayatın her safhasını kuşatan bir sistemdir. Her devre ışık tutan ve rehber olan Kur'an-ı Kerim, yalnız ibadeti değil, aynı zamanda medeni, siyasi, iktisadi, hukuki, askeri ve toplumsal ilişkilere ait bütün hepsini kapsar. Bu gerçeğe rağmen kimileri umumiyetle şöyle düşünmektedir. Onlara göre Allah Azze ve Celle'nin insanlardan sadece istediği ona şekilsel olarak ibadet edilmesi, bazı meselelerde mesela gusül, taharet ve bazı helal haram ölçülerine bağlı bulunulmasından başka bir şey değildir. Ve Allah'ın bunlardan başka bir isteği de yoktur. İnsan keyfinin istediği kanunlara bağlanabilir. Bu düşünce dünya perestlerin aklına ne kadar da uygundur. Bir kul düşünün ki 24 saat zarfında ancak 1-2 saat o da zahiri bir şekilde kulluk edecek, diğer vakitlerde ise bu kulluktan kurtulup gidecek yahut da efendisine bir selam vermekle kulluk vazifesini bitirip tamamlayacak. Başka kaynaklara, başka taraflara bağlamakla serbest olacak. Bu arada bildiğini de okuyacak. Acaba bu insanlar Allah'ı nasıl biliyorlar? Yoksa onlara göre Allah kendisini insanların yaratıcısı Rabbi olarak vasıflandırdıktan sonra diğer taraftan da bütün insanları kendi başlarına mı bırakmıştır? Hayatınızda ne yaparsanız yapınız, ne ederseniz ediniz diye gayet ufak ve küçücük bir kullukla mı yetiniyor? İnsan kendisinin başıboş olarak bırakılacağını mı sanıyor? Allah dünyayı yaratmış ve yarattıktan sonra onunla ve mahlukatla alakasını kesmemiş. Yarattığı şeyleri de kendi başına bırakmamıştır. Yani Allah insanları yaratıp ondan sonra da herkes kendi kafasına göre takılsın dememiştir. İnsanlık için bir yaşam tarzı, bir şeriat belirlemiştir. Sonra biz seni de din işlerinden bir şeriat sahibi kıldık. Sen ona uy. Bilmeyenlerin heveslerine uyma.
Allah'ın nizamı kendi bünyesinde en hayırlı olan bir düzendir. Çünkü o bizzat Allah'ın koyduğu şer'i bir nizamdır. Kulun koyduğu nizam hiçbir zaman Allah'ın koyduğu nizam gibi olamaz. Ancak davetin temeli bu değildir. Davetin temeli her ne olursa olsun yalnız Allah'ın şeriatını kabul etmek, onun dışında kalan tüm sistemleri reddetmek, işte İslam budur. Bundan başka bir anlamı yoktur İslam'ın.